Bugün BRONZ'DAN IMMORTAL'A çıkmaya çalıştığımız serinin 3. videosundayız. En son CTRL problemi düzeltmek için deathmatch atmaya karar vermiştim ve bayağı etkisini gördüğümü söyleyebilirim.
Biliyor. Atayım mı flick?
Oha! Oha! Oha!
Benim ellerim titriyor kanka.
Açılmıyorum ben. Kazandırmam lazım.
Kanka.
Ay. Killini bende aldı, headshot attı. Koştu koştu. Yapacak bir şey yok.
Tam silah çektim var ya.
Kanka mouse takıldı. Takılmadı bu arada. Aha. Aybas vur. Nice. Nice.
Hadi çıktı.
Geç adam arkasına koş, adam arkasına koş. Koştun mu?
Bekle bekle, daha değil, bekle daha değil. Evet, şu an eğimde.
Kanka.
Kanka.
Enes ben buradan Q atayım kanka istersen. Attım. Nice kanka. Biz çok zekiyiz.
Helal.
Ve birazcık Phantom oynamaya karar verdim.
Beni kaldırır mısın Sage? Ölmeden beni kaldır.
Geldim, trade'ini alacağım, trade'ini alacağım, gel. Aha.
Kör varmış. Solun geldi.
Sağa geçmiş olur.
Al.
Helal lan, elinize sağlık. Elinize sağlık.
Bir iyi oynayıp bir kötü oynadığım maçlar oluyordu ve plattan asla çıkamıyorduk. Ta ki biraz daha tryhard olana kadar.
Helal lan bro. Kanka smoke içi var lan.
Oho, ne oluyor lan?
Yasin'de de o.
Atladı aşağı. Vurdun onu. Oh my god.
Wow, one mermi ses
Wow, demek çok kötü arkanda.
Oynayalım
Hadi 5 girelim hadi.
Kanka yok.
Davet edin beni ama.
Biz de şey, Edemiyoruz.
Hadi davet edin.
Biz 5 kişiyiz.
Kanka ben erkekte olgunluğu seviyorum. O sırada bizim şakalar.
Ay yoruldum kanka.
Hadi ya.
Neyse kanka vallahi çıkacağım ben. Şakasız çıkacağım.
Giremiyorsun.
Çıkacağım kanka.
Aha.
Ne oğlum, ne oluyor lan?
Bunlar hangi?
Kafayı yiyeceğim ya.
Kanka pardon, klavyeyi yine aldım ya, yazamıyorum. <laughs> Arka Enes.
Kanka.
O adam nasıl? O adam nasıl buradan geldi?
Oğlum, Öldü kanka da yani nasıl oldu yani?
Oha.
Sağda sağda.
Eline sağlık. <laughs> Ben nereye girsem?
Vurdu biraz, vurdu biraz. Helal nice oğlum. Helal lan size lan.
Kanka. Zor. Enti enti enti.
Amına koyayım.
Arka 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 arka. Arka var, heaven var, heaven.
3, 2,
3, 2, 1 koş.
80 o 80.
Ne?
Ennemi repéré au B.
Aha, Aybas vur. Nice. Nice.
Salut.
Mal.
Ha. Abi hile misin? Wall hack falan var.
Vin naturel. Moment décisif.
Kaçaydı
Spike à terre.
adam.
Immortal'ıyım. Hesap satın almaya da mı utanmıyorsun kanka peki?
Yakın var bana.
Feel'im yok.
Haklı.
Bak abi öyle.
Oldu. Bir işte.
Ooo, ben de yaş bir tanıdım.
Oh.
Je bloque la vision. Je bloque la vision.
Biliyorum.
Biliyorum hepsini.
Baisse la tête.
Tüm ultinin süresi bitti ama.
Ay.
Spike à terre.
Nasıl kör?
İpten atlıyor.
Orada da.
Oo.
Tır.
Bir kere ben çevireyim mi Efe? Efe.
Çevir.
Oo.
Spike bende, ben tek giriyorum. Korkuyorum.
Geldi.
Je pensais pouvoir m'échapper. Atterrissage forcé.
En plein dans la tête. Hey. Qu'un ennemi. 3. Moment
Oy.
Te relève pas. Qu'un ennemi. En plein dans la tête. Qu'un ennemi. Dernier joueur en vie.
Helal.
Qu'un ennemi. Moment décisif.
Oyna oyna boş. Bura boş. Oy. Oy.
Pas de fuite possible.
Dernier joueur en
Ya kanka.
Qu'un ennemi. Moment
Nice. Nesin lan sen?
88.
Kanka Jet arkanda dediği için öldüm orada.
Qu'un ennemi.
Helal. Vur onu.
Moment
Ay. Master.
Gluk gluk.
Le premier arrivé au site de Spike a gagné.
Kanka ne diyeceğimi şaşırdım, özür dilerim.
Oğlum
Bekle bunu bırak, bunu bırak.
Vuramadım. Vuramadım.
Dön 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 dön. A'ya dön, A'ya dön, A'ya dön. Canaz Canaz. Nice.
Helal.
Nice.
Dur. Ulti oynama.
Sağlı kaç.
Helal lan.
Eline
Clutch Master Master Chef.
C git abi, C git.
Şey yok, es yok. Atlayabilirsin. Aha.
Helal.
Nice.
Helal
Sağlı.
Beyin yok.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Aga berabere verecek.
Kanka devam. Lütfen devam ne olur.
Vereyim mi lan berabere?
Hayır.
Yalvar.
Kanka hayır.
Yalvar.
Yalvarıyorum.
Yalvar.
Bana yalvarın.
Yalvar.
Bana yalvarın.
Kanka.